Merhaba arkadaşlar, ben Ali Kemal. Bugün Gökhan'la birlikte LEGO Marvel Avengers'a devam ediyoruz. Yine açık dünyada gezeceğiz. Değil mi Gökhan? Gökhan şu an sağ taraf, ekra- ekranın sağ tarafı. Ben de sol tarafıyım. Yani videoda şu taraf benim. Lan şu taraf benim. Bu tarafta Gökhan'ın. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Evet, Gökhan şoförümüz bugün. Hop, vay be. Gökhan bayağı iyi kullanıyorsun arabayı. Evet, şu boynuzlu, sarı boynuzlu adam benim. Benim kendi karakterim. Ee, diğeri de Gökhan'ın kendi karakteri, yaptığı karakter. Evet Gökhan, bizi nereye götürüyorsun?
Bilmiyorum, öylesine gez.
Hop lan, takla attı. Evet Gökhan, karakterini göster bakalım.
Ee, buldum.
Vay be. Güzelmiş. Şimdi e, başkalarının, yani sizlerin yapmamı istediğiniz karakterler vardı. Hepsini sırayla göstereyim. Bazılarını göstermiştim galiba. Galiba bunu göstermiştim. Tuna, Tunahan Elmas'ın karakteri.
Bunu da göstermiştim.
Hangisini?
Tamam.
Aynen. İşte baştan göstereyim. Böyle bir karakter. Thor'un çekici var. Sonra Torch'un, Human Torch'un saçı var. Vücudu var. Öyle.
Heh, su, su uçuyor mu?
Sonra ikincisi Enflames'in karakteri. O da böyle bir şey. Flash'ın özelliği var. Bir de kılıcı var. Çok, yani en hoşuma giden sanırsam bu. Yok, Flash'ı sevdiğim için galiba. Ya Flash diyorum ya, Quicksilver. Flash nereden çıktı? Üstü kırmızı olunca Flash sanmış sandım ya. Kafa gitmiş. Neredesin Gökhan?
Bu ne ya?
Orası şey, boss tarzı bir şey var orada. Hadi Gökhan yaparsın. Ben o arada <laughs> karakterleri göstereyim. Oyuncu H F sonra numaralar vardı.
Allah.
Onun istediği karakterde böyle bir şeydi.
Oha!
Quicksilver'la tabii uçuyor lan.
Uçuyor adam.
Quicksilver'la e, neydi o kızın ismi ya? Unuttum. E, işte o karışımda <laughs> böyle bir karakter çıktı ortaya. Sonra başka Go the P V O yazmışım.
Arena. Kendim, kendimi eski yıllarda hissediyorum.
Gladyatör gibi mi hissettin kendini?
Eskiden öyle oluyordu ya.
Hı hı. Bas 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 bas. X'e bas, X'e, X'e.
Ha.
A'ya basıyorsun.
Ben de PlayStation kullandım.
Evet. Bu da neydi ismi ya? Go the P V O yazmışım. O karakter, o, o kişinin iste...
Oley! Öldürdü.
Dur bir Gökhan. <laughs> O kişinin istediği karakter de bu.
Ha.
Hı, güzel mi? Başka var mı? Bu da Gökhan'ınki. Bunlar da yapmadım.
Ee, benimkinin ismine G harfini unuttum.
Aynen.
Ben
Gökhan sen e, geçmeyi unuttun. Dur ben. Gel yarış yapalım, arkaya gel. Sen de şeyi al. E, Quicksilver'ı al.
Neyse gelmezsen gelme.
Bu kim ya?
<laughs> Gelecek misin <laughs> gelmeyeceksin mi? Hadi.
Bu kim?
Ne bileyim. Tamam gelmiyorsun. Ben de okul otobüsüne binerek otobüsçülük yapacağım.
He, okul taşıtı yazdım arkasına.
<laughs> Ya şakacıktan yazıyor.
O, o da olmuş.
Sen bir yerde bekle olmadı, ben seni almaya gel. Bugün de geç kalmak üzereyiz ya.
Evet.
E, o okul geç uyandım bugün. Çocukları almaya geliyorum. Lan çatı uçtu. <laughs> Gökhan sen nereye uçuyorsun? Evet. Hop.
Burada çok para kazanıyorum.
Ha doğru. Göstersen onu olmadı. Ya, o bunda öyle miydi de? Lego Marvel e, Super Heroes'ta değil miydi ya? Gökhan.
Bakayım.
Aynen baksana. Bunda o şeylerden yok.
Hmm.
Hop.
Bak.
Evet. Lan. Ya benden okul taşıt yani öğrenci taşıtı yani otobüsçü, taksici falan olmaz. Olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz. <laughs> Olmaz.
Seni gördüm.
Baksanıza hep çarpıp durdum. Beni göremezsin ki.
Seni gördüm.
Ben yakalamaya çalışıyorum onu. Ne dersin?
Sen, sen ta öbür dünyadasın.
Yakalayamaz ki. Ya buradayım ya Gökhan bak. Mavi nokta benim. Lan.
Ama geldi.
Oha bildiğin otobüs.
Geldiğimde sen yok oluyorsun.
Gökhan çünkü sürüyorum ben. Bak bu yol yolun or orada bir yerinde. Bak. <laughs> Gidiyorum orada. <laughs> Lan.
Ha, benim
Lan otobüs takıldı.
dur ama Quicksilver yok ki burada.
İlla Quicksilver olmana gerek yok.
Çünkü hızlı geçeceğim. Sana yetiş.
Yakalayamaz ki orada. Gökhan beni yak...
Bu kim ya?
Tamam Gökhan o, o da hızlı koşuyor. B'ye basılı tutmalısın.
Gel lan buraya.
Lan hayır.
<laughs> Aa, gördüm ya.
Hayır. <laughs> Hayır yakalayamaz beni.
Sen Quicksilver.
<laughs>
Ben senden daha hızlıyım.
Hiç de değil bak.
Aa, dur.
Yakalayamaz ki.
Bir şey oldu ama.
Ben taksiyle geziyorum.
Bir şey, bir şeye basınca daha hızlı koşuyor.
B'ye basınca.
Hala oldu.
Gökhan bebek yakalayamaz ki. Gökhan bebek yakalayamaz ki.
Eskiden bu uçuyordu az kaldı. Bayağı bir hızlı.
Oo, bak şimdi nasıl makas atıyorum. Lan. Şimdi şu kırmızıya makas atacağım. Hop.
<laughs> Öyle üstüne çıkacaktı.
<laughs> Lan lan gel. Tamam tamam gel. Yakalayamaz ki. Ay, bindin sen üstüne çıkmadın. Olmadı sen üstüne çık, ben seni düşürmeye çalışacağım. Heh?
Ama çıkamıyorum ki.
Dur bekliyorum. Ya zıplayacaksın üstüne.
Zıpladın. Hazır mısın?
Hı hı. Hadi. Yürü git.
Gitmiyor. Zıpla bir.
Incoming crime report.
Zıp.
Looks like a possible robbery.
Ho.
Reminds me of when that guy stole a priceless gem and then just put it on the
Nitro hızıyla gidelim hadi.
Gökhan. Bu arabanın şeyi yok, hızlı. Nitrosu yok yani.
O zaman bununla gidelim.
Wow. One day I want to be able to take people's cars for official business.
Dur sen sür, sen sür. Bas gaza. Evet şu an üstündeyim. Lan!
Nitron bitti. Aa, Nitron geri geldi.
Gökhan.
Bu araba nitrolu.
Lan Gökhan ne yaptın?
Bugün çok değişik konuşuyorum.
<laughs> Hayır. <laughs> Evet.
Oha çok hızlı ben.
Bir dakika, şu kuru kafalı hangisiydi ya? Ha, Blazing Skull.
Ben Ali niye benim kafam yanıyor ama suda gitmiyor.
<laughs> Gökhan ne bileyim. Oo, bu karakteri ilk kez görüyorum.
Ben çok gördüm.
Black Guardian.
Bak.
Valla.
Buna özel gücü de vardı.
Oo.
Onu görmüş.
Gel Gökhan Usta kapışalım. Hadi gel.
Bu kim lan bebek gibi.
Hadi gel lan pembiş.
Dur ben de başka bir adam alacağım.
Al lan.
Ben bir büyük daha biliyorum. Adı neydi onun? Seninki gibi mi?
Aa dur bir dakika Gökhan. E, şuradan ekstrasdan.
Yok bu benimki. Ben buna demiyorum. Buna o seninkine karınca adam mıydı?
Ya bir bilmiyorum. Ama o, onun şeyi yok bizde. D L C'si yok. Lan.
Dur. Daha başlama.
Şu mu? Sağa git, şu beyazlı.
Hayır. O değil bu.
Bu mu?
Bu da bu onun gibi.
Değil Gökhan, değil. Ben o karakter.
Hangisi çekirge gibiydi? Böyle büyüyordu.
Ne çekirgesi? Vallahi ne bileyim Gökhan, ben karakterleri iyi bilmiyorum ki. Ee, bakayım bakayım yok.
Ha?
Gökhan bilmiyorum. Neyse. Gel hadi dövüşelim.
Aa, katana varmış ya. Niye ben onu katanayı yapmadım?
Hadi Gökhan hadi. Ne bekletiyorum ben sabahtan beri? Gel kapışalım, seni döveceğim şimdi. Çok sinir ettin beni bugün.
Hani bu?
Yaramazlık yaptın o kadar.
Hani bu hızlı koşuyordu?
I got a pretty good feeling nothing out of the ordinary's gonna happen.
Of Gökhan.
All right, fellas.
Ne bileyim ben.
I'm ready when you are.
Belki de koş. Aha şey değil mi o? Neydi ismi?
You're just in time.
Kör.
My pals at the docks didn't take too kindly to
Daredevil.
Bu kör ama.
me ruining their little business venture.
Aynen. Kırmızı görün. Bas A'ya bas.
So we were just about to settle our differences in the ring. Thing is, I get the
Ne diyor?
Ona yardım edeceğiz.
Ha, ben bu görevi yapmıştım ki.
Oh, did that look as bad as it sounded?
Bunu nasıl? O şuralardaydı.
Tamam. yirmi tane adamı vurmalıyız Gökhan.
This is how an agent of Hydra handles his affair.
Hadi adam değiştirip durma da oyna. Hepsini ben öldürüyorum yani, görmüyor musun? Hepsini ben indiriyorum. Hop. Güm. Ho.
Did that guy just make a face at me?
Çok iyi ya.
I could have sworn I heard a face.
Oo, woo. İki adam öldürdüm.
Nerede lan?
Oha, bu adam bana tek attı. Bu adam vuramıyor.
How you holding up over there?
Hop.
Bu kim? Oha, bu çok güzel. İyi oynuyor. Oha, bu şey değil mi?
Bilmiyorum vallahi.
Joker'in.
Yok yok değil. Bu arada arkadaşlar yakında, ya yakında dediğim aslında Lego Star Wars serisi bittikten sonra Lego Batman üçe başlamayı düşünüyorum.
Seem to be able to hold your own. You used to box?
Gökhan'ın şapkasında da gördüğünüz gibi Lego Batman'in şeyi var, resmi var. Nereden aldın onu? Ha?
Antalya.
Antalya'dan mı? Hop, hepsini indirdim.
Well, I hope these guys aren't exotic.
Ali gel bana gel. Oley.
Oley. Sen al onu. Bak yukarıda bir helikopter görevi var. Yarışı var. Ben yarış yapayım, tamam mı?
Dur.
Sen Daredevil'ı göster arkadaşlara.
Bu kim?
Nerede?
Derdi o nerede?
Gördüm az önce. Versen bulur, bulurum ben.
Ellerim terledi.
Hop. Ee, nerede ya? Sanki az önce gördüm gibi.
Az önce çıkmıştı bir yerde.
Değil mi?
Ama en üstlerdeydi. Yanlara git.
Sen de bak da böyle. Yine de belki görürsün.
Ben de bu.
Yok. <laughs> Ee, nerede, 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 nerede? Ulan vallahi sanki az önce gördüğüm gibi.
Vallahi ben de. Kafası yamuk değildi ama.
Vallahi ama. Değil, bak şu. Ha değilmiş. Bu da değil.
Ama o ikinci kattaydı.
Bu da Ultron. Allah Allah. Al sen şunu.
İkinci kattaydı.
Neyse. Bulursan şey yaparsın. Gö- gösteririz. Ben şey alacağım. Uçan bir karakter alacağım. Kim uçuyordu? Iron Man. Ha şuradaymış. Ben yukarıdaki görevi yapacağım. E- helikopter kazanabiliyoruz.
Az önce Iron Man'den geçti. Bu mu?
Aynen aynen. Güzel. Sen göster karakterin özelliklerini Gökhan.
Need your help to ward off some in this
Ben de yarış yapayım.
Oo.
area.
O bu da Spider-Man gibi biraz.
It's in your schedule.
Güzel.
Ben böyle Ankara'ya kadar
<laughs> Ne yapacaksın lan Ankara'da?
Al.
O az önceki sen miydin?
Denizin altında.
Aynen. Lan! Hop.
Ben öbür dünyaya gidiyorum.
Lan göremiyorum. Oraya gidilmiyor ki Gökhan. B'ye falan basınca ne oluyor? Şu an suda, sudasın ama ya.
Bak oturuyorum.
Yok yok şey normal ayaktayken şehirde. Suda belki işe yaramayabilir. Diğer oyunda kırmızı bir görünüş sağlıyordu. Oley be, Thanos Copter. Açıldı.
Etrafımı göremiyorum.
Gökhan sallama lan. Etrafını göremiyorsun. Aa, aşağıda bir karakter görevi var.
Come on, come get some Kamala.
Oley. Karakter mi lan o? Oha şuna baksana haritada Gökhan. Canavar gibi. Bir karakter açılacak sanırsam.
Oh, hey, how's it going?
Crocodile bilmem ne diyor.
Why can't the invent...
Timsah sanırsam. Bir bakalım.
Allah Allah, ben niye yıkamıyorum?
Get ready to lose, crazy laser
Lan timsahlar.
Soyuyor mu?
I got plus ten heals.
Ha. Arkamı
Such punch, very crocodile.
Ulan.
Şöyle. Bu neye atıyor?
Hop. Vallahi bilmiyorum ki. Bir işte bir bak. Hadi beş tane daha
Wow, B.
I forgot to say
B'ye
timsah.
before, I wrote this awesome fanfic about you.
basınca bu geliyor bak.
Yap.
Yeah, you were paired up with, uh, you know what?
Aa.
I'll tell you later.
X'e basılı tut be.
O zaman da
Hayır X o A Xbox şeyle oynuyoruz biz Gökhan şu anda. Şeyle değil.
salıncağı mı? Wow.
Gökhan PlayStation kolu değil bu.
Ne?
Man, now I feel kind of bad for big up
A, A X'e basıyorum, sen A'ya basıyorsun. <laughs> Ulan Gökhan. Reptil. Oo, bu güzel bir karaktere benziyor. Tamam. Nerede olduğunu da...
Etrafını göremiyorum.
Fight between a Quinjet and a Chitauri chariot.
O zaman da bu çıkıyor.
Wait, what do you mean I just missed that?
Bir dakika Gökhan. Nerede ya?
Sen de bu adamı oynarsan çok eğlenceli.
I'm a down on the luck kind of gal. When do I get my superpowers?
Ee, bir dakika Gökhan. Ya liste böyle şey olduğu için biraz karışık.
Bir adam çıkıp gidiyor.
Ya hayır ondan onu demiyorum ya. Lan. Ya video karakter seçim menüsünde geçiyor resmen.
Ali yürü.
Ha burada. Reptil.
Quinjet and a Chitauri chariot.
Dur Ali.
Oo.
Yerinde dur. Ben de yanına geleceğim.
Gel in aşağı.
Ali o şey değil mi kostümlü?
Ya ne bileyim Gökhan. <laughs>
Kostümlü olan değil mi? Hiç işe yaramıyordu.
Bilmiyorum, bu yeni açtım ben bunu. Hadi gel.
Onun bir de içe çeken karakteri vardı.
Dur geliyorum yanına.
Bu o değil mi?
Bilmiyorum Gökhan işte. Oo uçabiliyor bir de. Güzel. Bir tane daha uçma görevi var. Helikopter açılıyor Gökhan, ben bunu yapıyorum. Sen de o kapıyı aç Iron Man'le. Lan hadi.
De.
Açılmıyor mu? Bence oranın e, şeyi var. Başka bir...
McDonald's adam.
Efendim?
McDonald's adam.
Yok ya. Lan nerede? Allah.
Bu adamı ben ilk kez gördüm.
O adam mı? Yok. Önceden de gördüm ben.
Oha, susturucu var mı?
Oyunun sesi çok mu fazla ya?
Ben hiç duymuyorum.
Ya sen duymuyorsun da. Hop. Squirrel a Geek. Aa, bir tane şey karakter vardı. Kedi kız. Ya kedi değil de.
Ha evet.
Sincap bir tane karakter.
Evet, o kızdı.
Aynen.
Kuyruğu da vardı.
Aynen onu bir...
Ama o şey değil mi?
Kimdi ya? Bir İngiliz bir YouTuber vardı. iki milyon abonesi vardı. Onun bir Lego Marvel Avengers videosunu izlemiştim.
Bu mu? Ben de Minecraft modlu Survivor'da görmüştüm.
Orada gördüm. Ha, tamam. <laughs> Ha şu şey kahraman modunu mu diyorsun? Çatıda bir yerdeydi galiba ya da aşağıda mıydı ki? Bundaki harita büyütme özelliği yok. Mesela e, Super Heroes'ta haritayı açıp görebiliyordun hangi karakter nerede var kazanabilmek için.
Beni duyuyor mular şu anda?
Bunda değil işte. Evet.
Ay çok güzel.
A- az gel bence. Gel şuraya. Gel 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 gel. Otur. Oo, nereye geldik?
Çünkü öbür videomda öyle yazmıştılar da.
Bir dakika. Tamam. Ee, Kaptan Amerika Sam Wilson.
Bir de de küfür etmişti.
Evet. Oo, şu adama bak Gökhan.
Oo çok güzel. Tipi çok güzel lan.
Lan adamları geldi bunun.
Ben sana yardım etmeye gidiyorum.
Yok Gökhan, bununla yardım etmek kabul olmuyor. Bu teke tek bir şey. Ya aslında adam arkadaşlarını getiriyor da olmuyor işte. Bizi ben tek yapmalıyım mesela bunu. Ne vuruyorsun lan?
Ayı.
Gökhan hakaret yok. Hakaret yok.
Ama ayı gibi.
Terbiyesiz.
Ayı gibi.
Ne ayı gibi lan?
Çünkü bir çizgi film var da. Yani ninjalı böyle.
Evet.
Onda şişko bir adam var.
Hop.
O şişko adam da böyle böyle yapıyordu.
Boom. Ne yapıyorlar?
Onun da çekici vardı böyle.
Hmm.
Hı.
Hangi çizgi film? Belki aboneler biliyordur.
Ninjalı.
Ha şu Cartoon Network'taki mi?
Aa.
Ee, ni, neydi? Samurai bilmem ne.
Disney Channel. Aha.
Ha.
Disney Channel'da ama.
Disney Channel. Ben hiç izlemediğim için ne bileyim. Bazen Gökhan izlerken. Lan! Oğlum bu kaçıp duruyor ya.
Ve Ali Kemal, Ali Kemal.
Sen şu adamlarını öldür. Ben yeşili alırım. Oğlum kaçma lan. Gel Gökhan yardım et.
O.
<laughs> Ulan adam nasıl kaçıyor? İlla adamlarını vuracağız ha.
Gel lan buraya.
Karakter değiş. Değiştirmem.
Lan bu adam harbi eşek ha.
Vay gel lan buraya.
Hadi Gökhan yaparız. Üç canı kaldı.
Benim vurduğum sayılmıyor.
Lan hop. Emin misin? Neyse indirdim indirdim. Son canı son son. İşte bu. Adamsın Gökhan. Ronan the Accuser.
Aa!
Güzel bir karakter.
Ama keşke.
Dur ben de onu alayım Gökhan. Bekle sen alma.
Tamam. Ben de şey alacağım.
Nerede ya?
Böyle çok adam olunca da kafan karışıyor.
Aynen. İşte neyse. Ha şurada. Oo, uçak. Lan ne oluyor?
Arkadaş arkadaşlarını çağırsan bir de.
Niye oyun kastı ya? Nasıl çağrılıyor? Güm.
Ben şu anda canım çok kötü.
Güm. Gel Gökhan Reis kavga edelim istiyorsan. <laughs> Hop.
Ben körüm, ben şu göremiyorum.
Ha, özür dilerim.
You're gonna have to do a lot better than that to keep me dead.
Neyse Gökhan. Ee, gel benimle atla.
Bura nere?
Gel.
Ben daha az atlarım sana.
Neredesin? Hayır. Gökhan neredesin? <laughs> Gökhan düştüm ben.
Ben düşemiyorum.
O zaman uçamayan bir karakter almalısın. Öyle. Değil mi amca?
Aa.
Merhaba Keltoş abi. Oğlum bu şehirdeki adamların çoğu kel.
Aa.
Ya ben başka karakter alacağım. Ee,
Bu kim? Benim kostümlerim mi?
şu kim ya? Bir dakika. Sessiz almayı unutmuşum telefonu ya. Oo bu uçabiliyormuş.
<laughs> Kronometreyi açtın mı?
Ne?
Kronometreyi.
Yo açmıyorum ki.
O zaman video kaçta?
Önceden yapıyordum önceden.
I rather enjoyed Smart
Orada ekrandan görebiliyorum işte.
Hey bana pizzayı bana ver.
until the
<laughs>
Yoksa döverim. Oha keltoş.
Bu da mı gel?
<laughs> Kayu.
Kay. <laughs> Ulan Gökhan.
Aa Kayu.
Hop düş artık ya.
Oha.
Hop düştük.
You guys are really raining on my parade here.
Dört tane Kayu var. Bir, bir, biri de
Dört tane.
This rescue mission could have been so... I thought if I created...
<laughs> Aynen. Evet. Ne yapmamı istiyor? O adama...
o
Bir dakika Gökhan.
ağzına yemek koyuyor.
Anladım.
I back in my day.
Uçacağım mı adamı?
From what I've heard, even your worst fears can be overcome if
Yok yok.
Parkur mu yap?
someone mind controls you.
O tarz bir şey.
Sounds like just what...
No way, man. I ain't stepping on no stupid cloud.
E daha kolay.
O salak bulutların üstüne basmam diyor.
Careful. Your average superhero might be able to survive that trap,
Ha,
Ha,
bir
but I
aklını
dakika.
don't think a
okuyan
Evet evet.
civilian would come out so well.
bir adam vardı ya.
Evet.
Bak nerede lan bu? Araba yok.
İşte ben de onu alacağım da bir dakika.
Araba yok, araba yok.
Çok güzel şarkı söylüyorsun Gökhan. Nerede ya bu?
Şehirde araba yok.
Ha.
<laughs> Pizza.
Tamam. Scarlet Witch.
Pi pizza.
Gee whiz, I can't wait to step on
Pizza. Tamam Gökhan.
Pizza.
those clouds.
Gökhan tamam.
They look so safe and fun.
Lan kayboluyor bunlar.
Beynini
Oha. Hayır. Hayır.
beynini okuyor.
Evet Gökhan bekle. Vallahi bak bu zormuş ha.
Ali beyninde ne yazıyor adamın?
Gökhan şişko. Ali Kemal daha şişko. Şaka lan.
Nice, that's one down.
İçi dediğini anlamadım.
Kayu şişko yazıyor.
İngilizce.
Bak bu adam Kayu ya. Bu şişko işte. Niye şişko diyorum da ben. <laughs> Lan!
Çünkü kendin...
Düştük.
Aa.
Çünkü çünkü ben şişkoyum değil mi Gökhan?
Aa, bu eski. Bu eskilik yapabiliyordu.
Oo, güzel karakter.
Hatırladın mı karakteri?
How are cars in the city and you can't...
I... I can't do it. I'm scared of heights.
Ay.
Yapamam, korkuyorum yüksekliklerden diyor.
I don't know what they're so scared about. I keep telling them those clouds are as solid as a rock.
O zaman biz onu götüreceğiz.
A rock that might disappear.
All right, let's do this thing.
Beynini oku.
Gökhan şimdi bekle.
Hey, have cars always been that small?
Dikkatimi dağıtma Gökhan. Dikkatimi dağıtma. Hop hop. Para var da almayacağım. Hop hop ve hop. Tamamdır.
Okay, that's two. Didn't I tell you? Clouds are like the new floor.
Hmm. Şimdi ay.
Efendim? Ne olmuş? Ne? Ee, ne yapıyorsun şu an?
Diş, çıkan dişimi dilime koy.
Ha tamam. Bu muydu? <laughs> Ulan ben de bir şey oldu sandım. Aslan Gökhan.
Ay ellerim çok kötü terletti. Terimi yüzüme sürdüm.
Evet. Şimdi şu an diğer karakteri de alayım.
Para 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 para.
Para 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 para.
Para. Para para para. Para para.
There's a reason they don't build houses out of clouds.
Miau.
Those things aren't so solid.
Burada para işareti var böyle.
Ha orası banka. Ee, diğer oyunda sanki bir görevde orada bir soygunluk mu oluyordu? Öyle bir şey vardı ya.
Aa, para.
Sure, let's jump up and down on these clouds.
Evet.
I can't see a single downside to this.
Aa, içine bak. Oğlum bu öbür öbür Lego'daki şey değil mi?
Lan lan Gökhan bekle. Lan Gökhan dur.
Ali bu öbür Lego'daki çölde savaştığımız yere benzemiyor mu?
Tamam Gökhan dur. Evet. Bir dakika Gökhan, şimdi bak burası zor.
Hı.
Kaç dakikadır ben bu kısmı yapmaya çalışıyorum. Bekle bir.
Aynı.
Ya oraya nasıl yetişeceğiz ya Allah aşkına.
Ben yapmayı deniyorum.
Neyi yapmaya deneyeceğim?
Onu.
Dur bir Gökhan.
Bu kim? Aa. Bu kim ya?
Oo, az kaldı. Bekle Gökhan.
Yaptığım, bu oyundaki yaptığım en zor görevi bu sanırsam. Harbiden.
Evet. Aslında kolaya benziyor.
Ya öyle benziyor da. Hiç de kolay değil Gökhan.
Bunu alayım mı?
Hop. Hop. Hop.
Hani bunu alayım mı?
Hop.
Kale.
Bekle. Hop. Evet. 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 Hop. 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 Hayır. <laughs> Son iki tane kalmıştı.
Bunu, bunu alayım mı?
Bekle. Al. O ucuzmuş. Pahalı alma da. Çünkü para lazım.
Oo.
Şey yapacaktık ya. O bir milyona.
Oha!
Evet Gökhan. Gökhan dikkatimi dağıtma oğlum. Bekle bir.
Adam çağırıyor.
Evet sen. Ne olursun bir dakika bekle Gökhan.
Gelin benimle.
Ne olur.
Gel savaş.
Ya niye olmuyor ya? Az önce ne güzel yaptıydım o kadar.
Ben yapmayayım.
Hayır Gökhan.
Zor mu?
Zor tabii.
Beynini okumak zor mu?
Evet Gökhan çok zor.
O zaman bana.
Gökhan sus bir sus.
Oo.
<laughs> Gökhan sus. Sus. Ya sana çok kızıyorum. <laughs> Gökhan bir dakika bir bekle.
Aa, ben neredeyim?
Dikkatimi dağıtma Gökhan.
Ay ben neredeyim?
Allah aşkına dur bir.
Neredeyim ya ben? Ay burası nere?
Gökhan ne bileyim haritana bak anla neresi olduğunu.
Ama ben neredeyim?
Sen oradasın, mavi adamsın. Beni sinir etmek için mi yapıyorsun lan vallahi?
Hayır, bu ne böyle korku?
<laughs> Ver şunu al. Bu ney mi?
Hayalet.
Al amca ol sen, tamam mı? Amcalar çok konuşmaz, sessiz ol şimdi. Bak şu görevi yapayım, istediğin kadar konuş Gökhan ne olur.
Ne?
Sonra da niye benimle video çekmiyorsun?
Ne? Oha. Ben kendi karakterimi yapacağım.
Bekle Gökhan, daha oraya gitme. O zaman... Oh be. Sonunda.
Great going. You really helped me.
Sakın bir daha demesin.
Maybe then the next time this happens, people will just bounce their way.
Evet, yeni karakter Cloud nine. Cloud dokuz.
Ama iyidir lan o karakter. Zor.
Zor yaptık aynen, bir bakacağım ona.
Yeni karakterleri sen bak, ben de adam kendi adamı.
Yani oraya girince işte ben de giriyorum işte. Boş ver bence. Gökhan. Ha?
Yok.
<sighs> Hep bana karşı çık zaten Gökhan. Hep bana karşı çık.
O.
Ah burada. Oo, bulut. Bulut özelliği falan mı var? Bu ne lan? Avatar gibi. Son hava bükücü. <laughs>
Şeye benzemiyor mu o?
Bir dakika. Oo bak çok bu uçma şeyi çok güzelmiş.
O, o şey vardı ya, Pikachu.
Ne?
Pikachu vardı ya.
Pokemon mu?
<laughs> Pokemon.
Pikachu değil onlar. Pokemon onların ismi de. Hangi Pokemon vardı?
Hayır, Pokemon'un insanları vardı ya. Bir adam buna benziyor.
Aa. Kim buna benziyor? Sen Pokemon'u nereden biliyorsun? <laughs> Lan. Gökhan burayı hiç sevmiyorum ya. Şimdi sırası mı karakter yapmanın?
Evet.
Dayağı yemek istiyorsun sen. Gel lan buraya. Gel.
Bana bir şey olmaz.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Ne yapıyorsun? Beyaz atlı sen.
Bence video dışında yap. Bir sonraki Marvel videosunda gösterirsin karakterini.
Tamam.
Tamam. Kaç dakika? yirmi dokuz dakika olmuş zaten. Videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Ee, Gökhan'la birlikte videoların devamını istiyorsanız beğenip e, paylaşmayı unutmayın. Bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.